Sevgili dostlar, e, merhabalar tekrar. E, Bugünlerde gerçekten damdan düşenlerin direkt mesajlar yoluyla bizden çok daha fazla damdan düşenler hikayesi istediğiniz için ben de naçizane sevdiğimiz, gönüldaşı olduğumuz, emek verdiğimiz, gerek ameliyatını yaptığımız, gerek kontrole gelen hastalarımızın e, dertlerini dinlerken onların dertleri nispetinde de ya gördün mü bak böyle oluyormuş, böyle iyileşiliyormuş diye bize ulaşan ulaşamayan bu süreçte bu masada yakaladığımız bazı anekdotları ve notları çoğu hastamız buraya kadar ulaşamıyor. Ulaşamadığı için hastalarımız nezdindeki konuşmalarımızdan bazı özetleri sizlerle paylaşmak istiyorum bu önümüzdeki dönemde. Bugün Yeter Hanım masamda. Yeter Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sevgili eşi yine masamızda.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Yeter Hanım bundan iki hafta önce Viyana'dan gelmişti. Viyana'dan geldiğinde pankreas başında kitle vardı. Viyana'daki doktorlar pankreas başındaki kitleyi detay, detaylı incelemeler yapmıştı ve tüm bu incelemelerin neticesinde karaciğerinde metastaz olduğu, ameliyat şansının olmayabileceğini ifade etmişlerdi. Ancak Yeter Hanım'ın karaciğerindeki metastazı konusunda da şüpheli kaldıklarına da ifade etmişlerdi. Ama şartlar ne olursa olsun ameliyat şansının ötelenmesi gerektiği, risk alınmaması gerektiğini söylemişlerdi. Yeter Hanım tabii ki yine bu Damdan Düşenler serisindeki videolar vesilesiyle bize ulaştı. Eşi, oğulları, çok çalışkan oğulları var. Kızları da öyledir muhtemel diyeyim. Ee, biz burada tekrar filmlerini detaylı bir şekilde inceledik. Çok daha ayrıntılı M R'larla incelediğimizde karaciğerin içindeki lezyonun aslında bir kitle olmadığı, sadece bir gölge olduğunu kanaat getirdik. O yüzden de ameliyat şansı verebiliriz dedik. Bu kadar korkmamak lazım. Neyse uzatmayalım. Bundan on bir gün önce Whipple ameliyatı yaptık Yeter Hanım'a. Ve patoloji sonucu çıktı. Gerçekten haklı olduğumuz ortaya çıktı. Karaciğerdeki o bölgeyi de çıkarmıştık. Belki de ameliyat videolarını hatırlarsınız. Ee, karaciğerin o bölümünde tamamen temiz, normal karaciğer dokusu olduğu da bize bildirildi. Bu da çok mutluluk verici. Ama bugün kontrole geldiğinde sevgili dostlar, Whipple ameliyatı gibi büyük ameliyatlardan sonra iyileşme periyodu çok uzun sürebiliyor. Ama bizim kuralımız şu: dört saatten kısa sürede ameliyatını yap, dört günden kısa süre hastanede kalsın, dört günden kısa sürede de evde nekaatini toparlasın. dört, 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 on iki gün. Aslında bugün on bir gündesin, yüzün gülüyor. <laughs> Ondan sonra Daha sonra da normal hayatını geç ki güçlü bir şekilde terörle mücadele edebil, hastalıkla mücadele edebil istiyoruz biz. Ama bunun için bazı hasta modelleri var. Eğer hasta, birinci hasta türü söyleyeyim mesela. Hasta böyle bilinçli, başarılı, istekli, normal hayatta da kıpır kıpırsa ve bilinçli ise hızlı bir şekilde bu dediğimizi anlıyor ve iyileşmeye başlıyor. İkinci e, tür bir hasta var. Hasta biraz nane molla, zaten böyle hastalığı seviyor, biraz böyle nazlanmayı seviyorsa o zaman işler uzayabiliyor. İki hafta, üç hafta, dört hafta. Bakıyorsun ki ilerideki mücadeleyi de negatif engelliyor bu. Birinci hastayı bakıyorum ben, iyileşmiş, kopmuş, gitmiş. Hatta böyle hocam nasılsınız diye biz arkasından arayıp soruyoruz. Hocam iyiyim, dert etmeyin. Ama birinci bu biraz nanemolla olan hastayı bakıyoruz ki e, ya hocam işte başım ağrıdı, dişim ağrıdı, karnımda şişlik vesaire, işler uzayabiliyor. E, karnımda şişlik deyince pası nereye getireceğim? Tam bu sohbetleri biz Yeter Hanım anlatıyordum ki Yeter Hanım bu büyük ameliyatlardan sonra yaşadığımız ikinci sıkıntıyı hiç haberi olmadan ben fark ettim. Uyguladı, ne yaptı? Gaz yutup çıkardı. Ben hemen de konuşma devam ederken karnını şöyle bir okşadı. Dur dedim ben. Burada bir ikinci konu daha anlatmam lazım. Bu büyük ameliyatlardan sonra sevgili dostlar, siz de ille de burada ameliyat olmanız şart değil. Dış merkezde bir yerde de ameliyat olduktan sonra bu gaz yutma sorunu büyük bir sorun ve şişkinliğin de ana sebebi. O yüzden gaz yutmak, hastalar yanlışlıkla gaz çıkarıyorum zannediyor. Aslına bakarsanız bu gaz çıkarma işi değil, yutulan gazın çıkarılma işi. Kötü haber, bir de yutulan gazın en az yüzde yirmisi içeride kalıyor. yüz cc içiyorsan, gaz yutuyorsan yirmi cc içeride kalıyor. Yut içeride kalsın, yut içeride kalsın, sonra şişkinlik başlıyor. Hemen onu tespit ettik ve ona şöyle bir hemen müdahale ettim. Dedim ki yut bakayım gazı tekrar gözümün önünde. Yut bakayım gazı. Yut. Bir daha yut. Çıkar şimdi. Evet. Karnı şişti.
Yutmamaya, yutmamaya çalışacaksın.
Sonra da, sonra da şimdi de dedim ki ağzını aç dedim. Aç ağzını. Yut gazı.
Yutamıyorum. Yok.
Yutamıyor.
Yani yok.
İnsanoğlu gaz yutma işi, bu giyirme işini ben bir gün ayrıyeten YouTube'da canlı yayında size anlatayım dostlar. İnsanoğlu gaz yutma, yutabilmesi için ağzını kapatıp aordunu doldurması gerekir.
Bak ben de yapabildim. Ama gaz yutmayacaksın emrini verdiğim hastalarıma tam gaz yutacağı zaman gaz yutmayacaksın demiyorum. Ağzını açacaksın diyorum. O yüzden şimdi
Yutma,
Aynen.
ağzını aç bakayım.
yutmamak için değil mi?
Tabii. Şimdi yut.
Yapamıyorum. Yok, gazım yok.
Gördün mü sevgili dostlar? Gaz yutma demedim. Ağzını aç dedim. Böylelikle hastanın gaz yutmasını, her gaz yutma isteğin geldiğinde ağzını açacaksın diyorum. Ve gaz yutma işini burada durdurmuş oluyoruz. Yakınlarından da başına nöbetçi koyuyorum. Siz de nöbetçisiniz.
<laughs>
Evet.
Sevgili dostlar, bu üç konuyu söylemiş oldum. En azından bu video vesilesiyle öğrenmiş oldunuz. Yeter Hanım, hoş geldin. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ameliyatını oldun. dört saat ameliyat.
Oldu.
dört gün hastanede.
Sizin say
dört günde e, evde iyileşmiş olman gerekiyor.
siyah sayenizde
İyileştin mi?
İyiyiz ya, çok umut veriyorlar.
iyileştim.
Evet. Viyana'dan geldin buraya. Hemen on bir günde artık ayaktasın.
Çok mutlu, çok mutluyum burada.
Viyana'da akrabalar vesaire neler dediler?
Onlar hepsi aradı, geçmiş olsun. Ben konuşmadım. Beyim hep konuşuyor.
Viyana'da nasıl dostlar? Şaşırdılar mı?
Şimdi neden neden bu kararı aldınız? Neden?
Bugün bugün karaciğerin sonucu da temiz gelince onlara bir daha selam söyle.
Biliyorum. Şimdi biz e, eşimin vasıtasıyla oradan kemoterapi e, kimse tasvip etmedi. Çünkü başta bundan bir sene önce bir olay yaşadık. Kemoterapi gördük. Bir gencimizi kaybettiğimiz için
Evet.
ilk başta tedavimiz ameliyat. Biz de geldik, sizin sağ olun, sizden bu başarıyı elde ettiniz.
Evet.
Çok memnun kaldık.
Estağfurullah.
Yani benim eşim de her riski göze aldı. Dedi ki ben dedi ameliyatta
Bu doktora teslim ol.
Kendi
evet doktora teslim olacağım dedi. O doktor ne yaparsa ben e, hemfikirim dedi.
büyük oğlum buldu.
Çocuklar da buna karar verdi.
Tamam.
Kararsız olan bendim. <laughs> Biliyor musun?
<laughs> Ha, kendine de verdin.
Bir kararsız olan bendim. Dedim nasıl bunu böyle şey diyorsunuz, riske giriyorsunuz falan. Hayır baba dedi, biz videolarını seyrettik. Biz eminiz Ünal Bey'den. Ünal Bey'in baş, e, başarıdan başarıya şeyler videolarını seyrettik dedi. Ben dedim tamam, siz buna karar verdikten sonra ben de sizin kararınıza hemfikirim dedim.
Evet.
Ondan sonra el, el birliği hiç kimsenin haberi yok. Biz ailece çıktık doğru buraya sizlere geldik.
Zaten aile de büyük aile sizin.
Çok.
Büyük, büyük.
Haberi olsa burada sekiz yüz kişi gelir.
Burada var ya, burada park, parka sığmazlar ailece.
<laughs> sekiz yüz kişi.
Daha fazla.
Evet,
Paşa Beyler, bir de sen onları burada doyurmak zorundasın falan.
aynen. Sağ olun, var olun. Cenab-ı Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani o konuda size e, çok memnunuz. E, personeliniz olsun, siz olun yani.
Güvenimiz
Gerçekten Allah razı olsun.
personellerimizden.
Yani o konuda hepimiz hemfikiriz.
Evet.
Buna eminiz. Tek amacımız
Anne.
Evet.
eşimin düzelmesi, el birliğiyle bu müjdeyi herkese vermek.
İnşallah adım adım devam. İnşallah.
Seni buldular. Ondan sonra konuştular.
Çünkü bundan önce ben bir olay yaşadım. Tam Gürcistan'a, şeye kadar gittim, Azerbaycan'a kadar gittim.
Evet.
Maalesef Bu terapi gördükten terapi gördükten sonra o yollar tıkandı.
Yollar tıkandı.
Her şey şey oldu.
Evet, yoruldu.
Yani o riski göze almadık bir daha.
Yorulduk, evet.
Buraya gelmemizde de çok iyi ettik biz burada.
Çok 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 iyi.
Çocuklarım dedi anne Ünal Bey'e seni teslim edeceğiz.
Biz Viyana'ya dönüyoruz.
Aynen.
<laughs>
Ama bir aydan beri çocuklar senin devamlı e, şeyleri takip ediyorlarmış.
Biz dönüyoruz. İzliyoruz, dinliyoruz,
Sen
Disiplini, o bilinçli
araştırıyoruz.
evet,
insanlar geliyor
Evet,
evet.
zaten.
evet.
E bizim o jenerasyon, bizim jenerasyona göre de biz o kadar ince fazla şeye giremiyoruz, teknolojiye giremiyoruz biliyorsun yani.
Ha, ha, çok önemli. Bir de ben şunu önemsiyorum. Hani bu gönül kavuşması olunca,
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
gönül dili, samimiyetimizi bu masayı koyunca, mesela e, şu cümleyi de belki sen paylaşmak istersin.
Çok önemli.
E, buraya gelirken ne soracaktınız? Hocam gaz, karında gaz şişti. Ne bir söyle bakayım.
Aynen, evet.
Ne soracaktınız?
Şişlik var diyordu. E, gaz çıkarıyordu devamlı.
Ya, gösterebilir misin biraz?
Şişlik vardı, devamlı gaz çıkarıyordu. Onu söyleyecektim bir ilacı bir şeyi var mı diye. Ama siz önceden fark ettiniz. O yüzden sormadan aynen.
Sen daha soruyu sormadın. Konuşurken daha hoş geldin derken.
<laughs> Aynen. Aynen öyle. Siz fark ettiniz o
Değil mi?
Hocam zaten ilk günü bize o sağduyunuzda bize o teminatı verdiniz de.
yüzden.
Videoları seyrettiğimiz zaman o güveni verdiğiniz için çok mutluyuz yani biz.
Çok teşekkür ederim.
O hissetmek, mesela o karındaki şişliği buradan da, yani bütüncül hissetmek. Adeta böyle hastanın içindeymiş gibi tüm kodları algılamak.
Evet.
Evet.
Ama o zaman bir cümle daha söyleyeyim, madem pas attın sen, hoca her şeyi biliyor, her şeyi hissediyor. Ve bu cümlelerden sonra ne dedim? O zaman kayıtlar da geçsin ve sevgili takipçilerimiz damdan düşen, düşmeden önlem almak isteyen dostlarımıza da mesaj olsun.
Evet.
Hoca ne kadar bilgili olursa olsun, yakınların ne kadar ilgili olursa olsun, sen senin içinde tek başınasın.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Aynen öyle.
Vay, cümleyi bir daha tekrar edeceğim.
Çok güzel. Çok güzel.
Aynen.
Kitap <laughs>
Hoca ne kadar bilgili olursa olsun, yakınların ne kadar ilgili olursa olsun, sen senin içinde tek başınasın.
Sen tek başınasın.
Çünkü senin kafan çalışacak.
Evet.
Aynen.
Mesela gaz yutmayacaksın dedim ya.
Hah.
Hemen ağzına.
Hoca bilsen olacak, bilmesen olacak.
Evet.
Sen gaz yutmaya devam ettiğin sürece yapacak bir şey yok.
Yutmamaya çalışacaksın.
Yıkılmaya çalışıyorum.
Anladın mı durumu? Çok önemli. Sevgili dostlar, sizler için bu tür anekdotlar paylaşmak isteyeceğiz. Masamıza misafir oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ben iyileşmek, iyileştirmek iyiliktir diyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Birazdan da kitabımızı da imzalayacağız.
Sağ ol.
Kardeşime imzalayacağım. İnşallah onlar da Viyana'da kitabımızı anlatmış olacaklar.
Aynen. Aynen.
Çok
Talamus neresi biliyor musun?
Biz de
Talamus insanın kendi beynindeki kendisinin canlı kalmasını sağlayan en özel merkez.
Hı hı.
Yani kendi içimizdeki kendi doktorumuz.
evet.
Aynen.
Yani kendi sıhhatimizi yöneten doktorumuz. O yüzden bu kitabın adı Doktor Talamus. Anladın mı? O yüzden o, o gözle de bunu okurken dinle. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Biz de ailece size ve tüm personele çok çok teşekkür ederiz.
Hı hı. Çok sağ olun.
Başarınızın e, daimi olmasını
Daim olmasın diye.
Olmasını
dileriz.
Sağ olun.
dileriz sizin hepinize.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun. Paylaşalım birlikte, tekrar tekrar konuşuruz.
Psikolojik da
Viyana'ya gelirsek ilkbahardan önce
İlk
Siz gelin, biz yani biz orada
bir salon toplantısı yapacağız.
aynı.
zaten o,
gerçekten çok.
Viyana'da böyle bir derneklerle salon toplantısı yapmak istiyorum.
benim oğlan zaten sivil toplum örgütlerinde çalışıyor.
Küçük olan, evet küçük olan organize ederse onu.
Bunun beyi oluyor.
Evet, var.
Evet.
<laughs>
Ben seni kızı zannettim.
<laughs>
Ben seni demek ki çok seviyorsun.
Benim gelinim.
Yok, benim gelinim.
Ee, yok.
<laughs> Çok tatlı, süper.
Benim gelinim.
O şimdi sivil toplum örgütleri ba- to, şey kontay olduğu için hemen yani orada sizin haberiniz olsun. O organize eder, sizi görüştüreceğiz oradaki.
Organize edelim onu. Evet, evet.
Sorunsuz. O da diş asistanı.
Evet, süper. O da sağlıkçı. Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağlık ve afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Sevgili dostlar, damdan düşmeyin ama düşecek olursanız Yeter Hanım gibi koskoca ailenizin kucağınıza, kucağına düşün ve bir yerinize bir şey olmasın inşallah.
Teşekkürler.